Bu sizi şaşırtacak, Bitcoin'den çok daha fazla kripto para türü var. Gelin, en büyük üç kategoriyi hızlıca anlayalım. İlk olarak, Bitcoin. Orijinal kripto para birimi, dijital altın. İnsanlar onu değer saklamak veya dünya çapında hızlı ve güvenli bir şekilde para göndermek için kullanıyor. Sırada, stabil kripto paralar var. Bunları sakin kripto paralar olarak düşünebilirsiniz. Değerleri, A B D doları gibi istikrarlı bir şeye bağlıdır. Yani bir stabil kripto para neredeyse her zaman bir dolara eşittir. Büyük fiyat dalgalanmalarından kaçınmak için mükemmel. Son olarak altcoin'ler. Bu, Bitcoin olmayan diğer tüm kripto paraları söylemenin havalı bir yolu. Ethereum'dan Dogecoin'e kadar altcoin'ler akıllı sözleşmeler veya daha hızlı ödemeler gibi yeni şeyler deniyor. Yani bir dahaki sefere biri kripto paradan bahsettiğinde bileceksiniz: Bitcoin, stabil kripto paralar, altcoin'ler. Üç tür, sonsuz olasılık.